Az önce buradan geçerken kocaman bir taş ön camıma düştü.
Günde binlerce araba geçiyor. Çok tehlikeli bu yani.
Ölümle burun buruna geliyor.
Buralara zaten düşmüş bir parçalar var. Burada her yerde.
Direksiyon başındayken bir anda köprüden aracının üstüne düşen taş parçası yüzünden az kalsın ölüyordu.
Köprüye ait sallanan beton parçalarından bir tanesi aracıma isabet etti. O an çok şiddetli bir sallantı yaşadım. Araçtan indikten sonra aracımda maddi hasarların olduğunu gördüm. Yaya vesaire motorlu birisi olduğunda daha farklı şekilde sonuçlanabilirdi.
%100 ölüm tehlikesi burada olur.
Yani diyecek bir şeyim yok.
Binlerce araç geçiyor oradan.
Taş düşüyor mu oradan?
Düşüyor tabii ki.
Sesi titriyor çünkü az önce başına gelen ölümcül tehlikeyi çok ucuz atlattı.
Az önce buradan geçerken kocaman bir taş ön camıma düştü.
Burası her gün altından binlerce aracın geçtiği Bostancı Köprüsü. Köprünün birçok yerinde derin yarıklar ve çatlaklar var. Altından geçen sürücüler ölümle burun buruna geliyor. Bu yaşanan son olay da zaten her şeyi gözler önüne seriyor.
Tehlike nerede başlıyor? İşte tam da bulunduğumuz noktada Bostancı Köprüsü'nde. Ne demek istiyoruz? Görüntülerle anlatalım. Bakın kameramızı şöyle çevirdiğimizde aslında manzara her şeyi anlatıyor. Köprünün birçok yerinde çatlak var. Demirler paslanmış, dışarı çıkmış ve sık sık tam da bu noktada geçen araçların üzerine taşlar düşüyor.
Şu anda geçeceğiz. Şimdi uyardınız beni, ben sağdan sağdan geçeceğim. Elimden gelince kaçmaya çalışacağım.
Sorumluluğu üstüne alıp sorunu giderense yok.
Korkuyor musun?
Evet.
Neden?
Taş düşebilir.
Trafik sıkıştığı zaman tehlike daha da artıyor. Bakın araçlar tam da çatlak noktanın hemen altında. Yani oradaki taş düşse hemen altındaki araçlar büyük bir tehlike altında kalacak.
Bariyer yok, koruyucu yok. İnsanların korunabileceği bir durum yok.
Ben şimdi oradan geçeceğim ama tereddütlüyüm, yani korkuyorum.
Köprünün hasarlı noktaları her araç geçtiğinde biraz daha açılıyor ve en kısa sürede önlem alınması gerekiyor.